Ve oyunun son perdesi başlasın o halde Cevdet. Biliyor musunuz? Sizi takdir etmemek mümkün değil. Çok incelikli, çok ustaca bir planla işe başlamışsınız. Kendiniz göreve gelmeyi istemek yerine benim sizi davet etmemi sağlamışsınız. <laughs> Daistanli'ye ateş ederek sözüm ona hayatımı kurtardınız. Ve ben de size borçlu oldum, öyle mi? <laughs> Ve sezgilerinize güvendim he? <laughs> Oysa ki siz hiçbir şeyi sezmiyordunuz. Siz zaten her şeyi biliyordunuz. <laughs> Yunan ordusunda kalmak için uğraşmadınız. Yunan ordusuna kalmanızı sağlamamı istediniz ki bu çok akıllıca. Ama beni aptal yerine koyduğunuz her günün, her anın cezasını çekeceksiniz. Ama öncelikle bana bu kağıtta neler yazdığını söyleyeceksiniz.
Söylemeyeceğimi gayet iyi biliyorsunuz kumandan.
Hala söylemeyecek misiniz? Ben de öyle tahmin etmiştim. Siz şimdi burada ne yaptığımızı sanıyorsunuz? Bu konuşmanız için miydi? Hayır. Bu kadarcık bir şeyle konuşmayacağınızı ben gayet iyi biliyorum. Bu sadece benim eğlenmem amacıylaydı. Sizi konuşturmak için bambaşka planım var.
Bu hainin ailesini Küçük Asya ve Simirni'deki her evde arayacaksınız, anlaşıldı mı? Her ağacın kovuğuna, her taşın altına bakacaksınız. Sefil böcekleri bulmadan gelmek yok, anlaşıldı mı?
Emredersiniz kumandanım.
Ben Cevdet'i biraz tanıyor isem, ailesi tehlike altında olmadan konuşmayacak. Başka türlüsü boşa çaba. Öyle değil mi? Doktor Petridis geldi mi?
Gelir gelmez getirecekler kumandanım.
Güzel. O halde biz şimdi gidelim, burada yapacak bir işimiz yok.
Ben hemen bunlardan bir şey hazırlayayım.
Ben de size yardım edeyim.
Yok yok, gerek yok.
Vedalaşamayacağız diye çok korktum.
Daha kolaydır belki vedalaşmamak ha.
Evet. İnsan o anda ne diyeceğini bilemiyor. Ne dese eksik kalıyor sanki.
Doğru söyledin. Eksik kalıyor. Hilal olmayınca bu güzel şehir bomboş olacak benim için.
Ben hep senin yanında olacağım sevgilim. Yanında gizli can olacağım sana.
Geri dönmeni bekleyeceğim.
Ben böyle laflar etmeyi pek beceremem.
Sımsıkı sarılman kafi.
Sarılırsam bırakmam Yıldız.
Ne düşündüğünü anlamam için aklını okumam gerekiyor.
Meslek icabı susmak, gizlemek huyum olmuş belki de.
Evet. Seni anlamam için sustuklarını dinlemem gerek.
Ne diyormuş suskunluğu?
Bana mektup yaz diyor.
Yazar mısın?
Yazarım tabii. Sen de bana yaz ama olur mu?
Ben bir kadına hiç mektup yazmadım ki daha önce. Nasıl yazılır hiç bilmem.
İçinden ne geliyorsa onu yaz. Yeter ki senin sözlerin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.